Şimdi ben bu kardeşlerime şunu söylemek istiyorum. Diyorum ki yani aldığınız görevde Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı Tayyip Erdoğan ve ekibi 12 yıldır bu görevde. Son 2 yıla kadar herhangi bir şey yoktu veya 3 yıla kadar. Hatta bize de zaman zaman bazı kitapların eserlerini gönderiyor. Kapağın içinde de kendi kelamı içerisinde metiyeler düzüyor. Ve bize tesbihler falan, bize de geldi o tesbihler. Fakat ne oldu ki şimdi bu son 2 yılda şahsım, ailem, hepsi A'dan Z'ye hepsini bu ülkede bir anda yani akla gelebilecek her türlü yalanı, her türlü iftirayı atma durumuna girdiler. Ve bu iftiraların içerisinde düşünebiliyor musunuz? Yani beni dinlemişler, eşimi dinlemişler, kızımı dinlemişler, çocuklarımı dinlemişler ve bunların içerisinde bizim bakanlarımızla güvenli hat konuşmalarımızı bile dinlemişler. Şimdi ben bu kardeşlerimize soruyorum. Bakın yasal olarak bu mümkün değil. Yasal olmanın dışında bir Müslüman acaba kalkıp da bir Müslümanı veya bir başka insanı dinleyebilir mi, gözetleyebilir mi? Bizim dinimizde böyle bir şey var mı Ahmet Bey? Ya bunlar bunu yaptı. Ve yapmaya da devam ediyorlar. Ve bütün bu konularda şantajı da kullanıyorlar. Ve bunun sadece ulusal boyutu yok. Bunun uluslararası boyutu da var.
Ensonhaber.com.